En mi corazón, oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano. Oso de verano, oso de verano, estoy enamorado del sol del océano. De verano, del océano. En las profundidades me siento tranquilo. Yo nado entre los peces como si fuera uno. Navego entre las olas, las tomo con facilidad. El viento me acompaña, estoy lleno de felicidad. Soy una leyenda. Un
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben şu kayıt B'de bitirdim bunu. Herkes çıkmış. Bir sürü yeni mü- müşteri var, taşlar yazmış. Diğerinde yazmış acaba. Partiye bedava mı davet edildim. Bedava değil, biz yaptık. Parti yapmışlar bize. Herkes gelmiş. Partiyi de koydular. Kapanmış. Onu oraya girmeye çalışayım bari. Top şeyi. Oldu hadi. Hı. Girdik. Ana. Ha değil. Orada değiliz. Girdim sandım. Arkadaşlar buraya geldim. Bu videonun devamını çekeceğim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videonun devamı gelecek. Burada her yeri kurtaracağım. Görüşürüz.